Cemal, odana baktım yoktun. Burada olduğunu söylediler. E, masana bırakmıştım ya dosyayı, imzalamamışsın.
Ya ben unutmuşum ya, kusura bakma. Dur halledeyim şimdi.
Tamam.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok. Cemal sen kötü görünüyorsun. Ben neyim var, bir şey mi oldu?
Yani evet pek iyi değilim. Yine çocuklarımdan ayrı kaldım. Ve ne yaparsam yapayım onlarla birlikte olabilmenin bir yolunu bulamıyorum.
Tamam bak böyle düşünme. Biliyorum gitmişler konaktan ama... Sen aynı evde yaşamasan da onların babasısın Cemal. Sana naçizane bir tavsiyem olacak. Eğer çocuklarınla özgürce görüşmek istiyorsan... bence artık Helin'e her şeyi anlatmalısın.
Helin zaten her şeyi biliyor Zuhal.
Öğrendi demek. Peki Asiyelerin konaktan gitmesinin nedeni de Helin mi?
Zuhal, durumlar sandığından daha karışık. Asiye şu an kaçak durumda. Cinayetten aranıyor. Ve Helin bir şekilde bunu öğrenmiş. Beni de Asiye'yi ihbar etmekle tehdit etti. Ben o yüzden boşanamıyorum.
Cemal sen, sen şaka mı yapıyorsun? Ne anlatıyorsun bana? Sen şu an korku filmi gibi bir şey anlattın. Farkında mısın?
Yok. Vallahi cidden öyle. Ben tabii Asiye'yi Helin beni tehdit ettiğini söylemedim. O yüzden Asiye kendi rızamla boşanmadığımı zannediyor. Özellikle kızım Nergis bana çok kırgın.
Bir dakika bir... Sen şu olayı bana bir baştan anlatsana hadi.
Meral.
Neden kaçtın benden? Hı? Sakın bana gene yalanlar falan söylemeye kalkma, tamam mı? Sevdiğim var, aşığım falan filan deme bana. Sen de beni seviyorsun. Ne olup ne bittiğini anlat bana.
Raci bak ben yapamam. Anlatamam ne olur. Ne olur git buradan lütfen.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Oturup konuşmadan şuradan şuraya gitmem. Bırakmayacağım seni. Anlat hadi.
Raci anlatamam diyorum ya, yapamam. Ben seninle birlikte olamam, anla artık.
Ya ne yani? Zahide mi sorun? Yani Zahide benim için artık bitti. Yok. Hadi anlat.
Raci bak yapamam, anlatamam. Ben arkadaşımı ateşe atamam.
Ne demek bu şimdi ya? Arkadaşın. Bir tek Asiye var senin arkadaşın. Ne oldu bana anlatır mısın lütfen?
Raci, sen beni seviyorsun değil mi?
Söz mü yani şimdi bu? Peşinden sürünüyorum. Buralara kadar geldim, görmüyor musun?
Ben sana her şeyi anlatacağım. Ama bana söz ver. Ben anlattıktan sonra her şeyi unutacaksın.
Tamam, söz.
Zahide tehdit etti beni. Asiye'yi polise veririm dedi. Asiye'yi yakarım dedi.
Polis mi?
Ben her şeyi anlatacağım sana, gel.
Helin'in hırsına gerçekten inanamıyorum Cemal. Seni zorla yanında tutarak nasıl mutlu olmayı düşünüyor ki?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Ama benim şu an tek derdim Asiye ve çocuklarımı güvende tutmak.
Cemal, sen kendini feda ediyorsun, farkında mısın? Asiye'ye çok aşıksın biliyorsun değil mi?
Öyleyim. Asiye benim ilk ve son aşkım. Ben ondan başka bir kadını sevmedim. Sevmeyeceğim de. Ama işte ben ona çok büyük hatalar yaptım. Geri dönüşü de olmadı. Olmuyor. Böyle girdabın içine kapıldım, kayboldum. Ve çıkışı da bulamıyorum. Allah kahretsin.
Peki ne olacak bize böyle Cemal? Herkes çok mutsuz. Herkes çok umutsuz. Ne olacak bize böyle?
Sende de durumlar karışık değil mi? Hayır, hamile olduğunu öğrendi. Gelip konuşacaktı galiba.
Evet. Ona bebeğin ondan olmadığını söyledim. Konu da kapandı zaten.
Ha, sakladın yine.
Nedenini biliyorsun. Babamız başkasına aşık.
Evet.